Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, Himalaya ipim, bebe yünü, şişlerim 3 numara. Battaniye modeli anlatacağım. İsterseniz hırka, yelek, battaniye ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Bakın şu kenar kısımdan bir tane ilmek bırakacağım. 1 2 36 tane ilmek attım şişime. 2 3 4. Modelimiz onlu oluşuyor. 4 5 6 7 8 9. Bakın bir tane kenarda bırakarak 9 tane ters yaptım. Bir tane düz yapıyorum burada. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi 9 tane arttırdığım için 2 tane de aralara ters bırakıyorum. 9, 10, 11. Bir tane düzümü örüyorum. 1, bakın. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11'li geliyor modelimiz. Birer tane de düzlerimiz var. Çünkü birer tane şuralarda ikişer tane ters bırakacağım model bitmeden. Onun için o şekilde geliyor hanımlar. Bunun bilgisini vereyim. Kaç tane modelimiz çıkacak? 1, 2, 3 model çıkacak. Buraya bir düzümü yapıyorum. Tekrar bakın buraya iki tersim geldi. Burada bir tane ters istiyorum. Onun için bir tanesini yok ediyorum. Şurada hemen tersimi şu şekilde aldım. Şurada bir düzüm var. Onu ters yapıyorum. Şu ters olan ilmeğimi de buradan ters yapıyorum. Ve gerisini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane ilmeğim kaldı burada. Bakın burada bir tane düzüm vardı. Şurada ön tarafta. Onu ters yapıyorum. Ve bir tane tersi iki tane yapıyorum şimdi. Çoğalttım düzleri. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10'ar tane kaldı şimdi. 1, düz, düz olan ters. Tekrar bir tane daha ters. Gerisini düz yapıyorum başa kadar. Kenar ilmeğimle beraber. Onu da düz yapıyorum burada. Döndüm. Şu kenar ilmeğimi şu şekilde de alabiliriz. Haroşa halinde. Şimdi burayı ters yapıyoruz tekrar. Bakın 3, 4, 5, 6 ve 7 tane kenarda kaldı. Bakın iki düzüm oluşmuştu zaten. Şimdi 3 tane düzü geçtik. Her sırada ters olanla düz olanı, düzleri çoğaltıyoruz, tersleri azaltıyoruz. Bakın burada 9 tane kalacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın burada 1, 2'ye çıktı düzüm. Şimdi 3'e çıkacak. 1, 2, 3. Bakın düzler belli olmaya başladı bile. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 tane düzümüz olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. 10 tane düzümüz olacak. Şöyle kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Şöyle yapacaktım bunu. Şöyle yapalım. Haroşa, buraya da kenarı nasıl yaptık? Haroşa yaptık. Bu kenarda haroşa yapalım. Düz öreyim. Şöyle iç kısımdan alıyorum. Ve burada düzümüz 1, 2, 3 taneydi. Şimdi 4'e çıkartıyoruz. Ters olanı bu tarafta. Şimdi burada düzlerimizi azaltıyoruz. Terslerimizi çoğaltıyoruz bu kısımda. Ters kısımda yani. Hiç değişmiyor model. Bir taraftan düzler azalıyor, bir taraftan düzler eksiliyor. Şöyle çoğalıyor.
Şimdi modeli zaten anlattıkça anlayacaksınız. Bakın 3 tane tersim vardı burada. Bir tane daha alıyorum. 4 tane oluyor. Ve düzüme burada 8 tane düzümüz kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi dönüyorum tekrar ön kısma. Buraya tersle başlıyorum tekrar. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane oluyor şimdi düzümüz. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tersim kalıyor. Şimdi burada 2 tane kalacak sadece. Bakın düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın düzlerim çıkmaya başladı bir de. İkişer tane buralarda ters kalacak. Modelimizi 10'a kadar terslerimizi düz yapacağız. Zaten yaptıkça anlaşılıyor. Bakın. Hemen kenar tarafında düz yapıp modelimi dönüyorum. Arka kısımdan da tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tersim oluyor şimdi bu tarafta. 1, 2, 3, 4. Şimdi modelde 4 tane kalmış oldu. 5, 6. Model bitince tekrar son 2 terse kadar modeli anlatacağım. Orada anlaşılır zaten. Şimdi bu tarafta düzlerimiz azalıyor. Terslerimiz çoğalıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düzümüz burada azalıyor.
Döndüm. Burada tersimiz azalıyor ve düz yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çıktı düzümüz. 10 tane çıkana kadar burada düz devam edeceğiz. Bakın hemen tekrar şu düzlerimizi 10 tane yapalım. 10 tane yapana kadar devam edelim. Bundan sonra tekrar göstereceğim. 10 taneden sonra. Sadece şu düzlerimizi 10'ara çıkartacağız. Hem bu taraftan hem bu taraftan gösterdiğim gibi devam edeceğiz. Detaylı bir şekilde anlattım sanıyorum. Şimdi bakın düzüm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu düzler. 7 oldu. 8, 9, 10. Burada 2 ilmeğimiz kalacak. 2 ilmeğe kadar anlatacağım. Haydi bakalım. Şimdi düzlerimizi bir 10'a kadar çıkartalım. Bakın hanımlar, hepsini 10'a kadar çıkarttım. Bakın şurada en son düz kısmında düz ördüm. 10 tane oldu. Şimdi 10 taneden sonra hemen tekrar modelimizi oluşturuyoruz. Bakın burası da düzdü. Şurası. Şimdi ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 9 tane. Burayı düz olarak devam ettiriyorum. Tekrar 1, 2 tersimiz var burada, hepsi biliyorsunuz toplamda. Tekrar terslerimizi çoğaltıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde tekrar modelimizi oluşturuyoruz. Düzümüze devam. Bir düz gene iki tersimiz vardı burada biliyorsunuz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bir tane düzüm var burada. Bunu da düz örüyorum.
Bakın aynı şekilde olacak. Gene aynı sığ gidecek. Birer birer eksilteceğiz gene. Kare kare olacak. Bakın şunu ters yapıyoruz. Bir tane düzümüz vardı. Ters oldu. Şimdi iki ters oldu. Şimdi hepsini düz yapıyorum başa kadar. Yani 12'şerli ilmek modelimiz 12'şerli oluşuyor. İsterseniz 11'erli de yapabilirsiniz. Bir tane düz bırakabilirsiniz burada. Hepsi tek tek gelir o zaman. Bakın bir tersimiz vardı. İki ters yaptık. Tekrar düze devam ediyorum. Size kalmış bir şey. Artık model arasını siz ayarlayın arasını. İsterseniz buraya ikili değil tekli getirin düz kısmını. Bakın bu şekilde hanımlar. Ters kısmı bu şekilde görünüyor. Çok da güzel görünüyor. Şimdi ters kısmı bir tane tersimiz, şimdi iki tane oluyor burada. Düze devam. Şimdi bir sıra daha anlatacağım. Ben bu modelde tamamlayıp geleceğim. Döndüm. Şu tersimi örüyorum. Terslerimi örüyorum başa kadar, düze kadar. Her seferinde modeli tekrardan oluşturuyoruz. Bittikten sonra. Bakın burada bir düzümüz vardı. Bir öncekinde iki düzümüz oldu. Şimdi 3 olacak. 2, 3 oldu. Şimdi hepsini ters, <clears throat> düze kadar ters yapıyoruz. Dediğim gibi modelimiz 12'şerde oluşuyor. Siz 11'er tane de koyabilirsiniz. 10'arlı da başlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Ters kısmı daha güzel görünüyor. Şimdi ters kısmına geçtiğimde göstereceğim tekrar. Bakın burada tek. Şimdi 3'e çıktı ilmeklerimiz düz. Ters kısma geleyim, göstereceğim. Bakın şimdi düz yapıyorum ilmeğimi. 3'e çıktı. Bakın bu şekilde. Şimdi dönüyorum. Burası da bu şekilde. Bakın ters kısmı daha güzel oldu.
2 ilmek bıraktık burada kenarda. Ön tarafta tek ilmek bırakmıştık. 2 ilmek bırakmak daha da iyi. Güzel kabarık duruyor burası, yani şurası. Şimdi devam ediyorum. 1, pardon, ters yapacağız. 1, 2, 3, 3, 4 tersimiz oldu şimdi. 2 düz burada, yani 2 düzümüz kalana kadar hepsini eksiltiyoruz. Bakın burayı eksilterek şu düzleri, şu iki düzümüz kalana kadar devam edeceğiz. Yalnız şunu söyleyeyim. Burada iki düzün kalması çok iyi oldu. Şu kabarıklığı oluşturdu şu kenardaki. Tek düz bıraksaydım bu kabarıklık fazla olmayacaktı orada. Güzel bir görünüm oldu. Dediğim gibi bir tarafı tek, bir tarafı çift olarak düzümüze başlıyoruz. Kalıyor yani burada. Öbür tarafta ters. Bakın iki ilmeğim kaldı düz bu tarafta. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Ben bunu şimdi bu şekilde örüyorum. Şimdi anlatacağım son şeyini. Bakın son bir ilmeğim kalıyor. Burada kenarda. Burası kenar olduğu için son bir ilmek bıraktım. Şimdi tekrar hepsini ters yapıyoruz. Son bir ilmeğe kadar. Üçüncü modelimizi bakın kuruyoruz. Son bir ilmeğe kadar. Artık bu şekilde devam edeceksiniz. Düzlerimiz bittiğinde bakın üçüncü, 1, 2, üçüncü modelimi kurdum bile. Bu şekilde devam edeceksiniz artık. Bakın iki tersim kaldı burada. Devam ediyorum. 12'şerli modelimiz, tekrarlıyorum. Bakın şimdi başa kadar geldiğimde bitireceğim artık. Bakın tek düzüm kaldı burada. Onu da alıyorum, örüyorum. Öbür taraftan tekrar düzleri, bu taraftaki düzleri çoğaltarak, tersleri azaltarak modelimize devam etmiş olacağız. Battaniye, hırka, yelek, süveter ne yaparsanız yapın. Bu şekilde modeli 12'şerli kurarsınız.
Bakın çok güzel oldu. Biraz bulanık mı görünüyor anlamadım ama çok da güzel görünüyor. Şöyle bakın. Öbür tarafta aynı. İki yüzü de aynı. Battaniye için süper olur bu model. Umarım beğenir ve yaparsanız. Şimdilik hoşça kalın. Safiş'in el emeklerine kalın. Allah'a emanet olun.